Merhaba, sizlere bu videomuzda kol kırıklarında ameliyat sonrası veya sadece alçı yapılan durumların sonrasında evde kendi kendinize yapabileceğiniz egzersizlerden bahsedeceğim. İlk yapacağımız hareket, ameliyat sonrası ağrılarımız çok fazla olacağı için genelde hastanelerde fizyoterapist eşliğinde dirseğiniz pasif olarak hareket ettirilir. Yani siz hiçbir şekilde hareket ettirmiyorsunuz. Sadece profesyonel eşliğinde bu hareketler yapılır dolaşım için. Daha sonra ameliyat sonrası biraz daha iyileşme gerçekleştiğinde veya alçıdan hemen sonra kendi başınıza da aktif olarak kaslarınızı çalıştırarak dirseğinizi bükerek bu harekete başlayabilirsiniz. Ağrılarımız biraz daha azaldıktan sonra evinizde bir pet şişe yardımıyla veyahut bir dumbbell yardımıyla yarım kilo ağırlıkla başlayabilirsiniz. Güçlendirmek için hafifçe kendimize doğru çekiyoruz. Bu şekilde tutarak buradaki biceps dediğimiz pazınızı kasarak dirseğinizi kuvvetlendirebilirsiniz. Bu hareketi günde en az on tekrarlı yapabilirsiniz ve hareketi beş saniye tutarak yapmayı unutmayın. İkinci egzersizimiz ise kolumuzun arkasında bulunan triceps dediğimiz üç tane kastan oluşan bir kas grubunu kuvvetlendirmek. Bu kası kuvvetlendirmeniz için kolunuz yatarken bu şekilde olacak ve kolunuzu bu şekilde kendiniz aktif olarak ağırlıksız bir şekilde çalışabilirsiniz. Bu hareketi bu pozisyonda beş saniye tutuyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Eğer kolunuz biraz daha rahat ise yine bir ağırlık yardımıyla yukarıya doğru kaldırarak bu şekilde yapabilirsiniz. Burada önemli olan omzunuzun düz olması ve diğer elinizle kolunuzun alt kısmına destek vererek daha da stabil bir şekilde hareketi doğru bir şekilde yapabilirsiniz. Bu hareketi yapmakta zorlanıyorsanız ve ameliyattan hemen sonra ağrınız çok oluyorsa triceps kasını kuvvetlendirmek için bir diğer yapacağımız teknik, elimizin altına bir havlu koyarak kolumuzu çevireceğiz ve elimize aşağı doğru düz bir şekilde, dirseğimizi düz bir şekilde bastıracağız ve buradaki triceps kasını kasacağız ve bu şekilde kuvvetlendirerek ilerleyebiliriz. Üçüncü hareketimize geçiyoruz. Bu hareketi omzumuzu yukarı öne doğru kaldırmaya çalışacağız. Omuz kaslarımızı biraz daha kuvvetlendirmek için.
Elimizde herhangi bir ağırlık olmadan omzumuzu yukarı doğru dirseğimiz düz bir şekilde tutmaya çalışacağız bu açıda. Ve burada beş saniye tutacağız. Günde yine on tekrarlı yapacağız. Eğer bu harekette omuzda veya kolunuzda ameliyat bölgesinde ağrılarınız varsa veya kırık bölgenizde ağrılarınız varsa omzunuzu çok zorlamadan çok düşük açılarda da kaldırmaya çalışabilirsiniz. Eğer bu hareketler çok daha rahat geliyor ve bağımsız bir şekilde omzunuzu hareket ettirebiliyorsanız yine kuvvetlendirmek için bir ağırlık yardımıyla bu şekilde tutarak omzumuzu kaldırabiliriz ve burada yine beş saniye tutarak on tekrarlı yapabilirsiniz. Dördüncü hareketimiz ise omzumuzu yana doğru açma hareketi. Yine ameliyat sonrası ağrımız çok fazlaysa veya alçıdan sonra kırık ağrıları varsa ağırlıksız bir şekilde kolumuzu hafifçe şu şekilde yana doğru açıp tutmaya çalışacağız. Pozisyon olarak bu şekilde tutmaya çalışacağız. Eğer bu hareketi rahat yapabiliyorsanız bir ağırlık yardımıyla da bu hareketi yana doğru açarak bu şekilde beş saniye tutarak ve on tekrarlı yapabilirsiniz. Bu hareketlerimizin dördünü de oturarak veya ayakta yapabilirsiniz. Önerdiğim bu egzersizleri düzenli ve doğru yapmanız durumunda omzunuza ve ön kolunuza yansıyan ağrılarınızın azalmasıyla birlikte hareket kabiliyetinizi arttırıp gün içinde daha aktif kol hareketine kavuştuğunuzu fark edeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sormak istediğiniz soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.